Kalkacağım da zaten size iyi geceler.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok oğlum.
Sabah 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 erken kalkman gerekiyor da.
İyi geceler. Ha, Namık görüşürüz. Allah'a emanetsin şimdiden kardeşim.
Bir ge- görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya bir geç gelirsem sana bir söylersiniz olabilirsin.
Ha ha,
Geç
Tamam.
sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
geldim. Abi görüşürüz. İyi oyunlar size, iyi ranklar, kasmalar.
Ee, Kali var. Teşekkür ederim. Eyvallah. Allah razı olsun. Oo bir dakika e, Talla. Kale pencerede. <clears throat> Pencereye dikkat, şu pencere.
Biliyorum biliyorum.
Bir iki dakika kameraya bakıyorum.
Tamam.
Olur mu?
Görüşürüz ulaştım.
Tala, ula- şey görüşürüz Namıkçım.
Görüşürüz. Tamam.
Allah'a emanetsin kardeşim. Aa şurada biri bir bırak bırak Tala, bırak şunu.
Bay bay.
Bırak şunu. <clears throat> Merdivende kimse yok. Full içeri oynuyorlar değil mi?
Hasan üste dikkat et.
Biliyorum. Uf, Osa var.
Site'da kimse yok ya.
Şey e, drone var. Drone geldi.
Bir şey söyleyeyim mi? Site'e girseler öldük amına koyayım. Site'da duran Allah'ın kulu olmaz mı ya?
Drone var.
Hasan site'da duran var mı? Helal.
Ee, buna ne diyorsun peki?
O mal amına koyayım. Gold bir de o zaten.
Burada. Aha o da öldü.
Helal.
Teşekkür ederim. Helal.
One op four remaining.
Helal Ekipso.
Helal, çok iyi. Dur e, işte bomba burada.
Karşı eğimli amına koyayım.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Karşı çöp ya.
Kimse yok. Bomba burada. Lan beni de bırakmayın burada oğlum. Bunu kim koydu buraya?
Ben adamı
Azami senin kafana tüküreyim çocuk ya. Ben oradayım, bana şey atıyor. Dışarıda kaldım ya onun yüzünden.
nerede la bu bot?
Bilmiyorum da dışarısı çok aydınlık gözükmüyor.
Kaçıncıymış o? Karşıdaki bronz lan amına koyayım.
Nerede?
Hasan önünde bir yerde galiba.
Burada mı?
Aynen orada orada.
Down to fifteen seconds.
Bot o bot. Bir canı var amına koyayım.
Aa bir dakika alamadım.
Ten seconds to go.
Pardon, benim suçum.
Friendlies victorious.
Bot oğlum bunlar amına koyayım.
Benim suçum.
Hostiles eliminated.
<laughs> Pardon.
Hepsi bot yeminle. Bizim şey vuruyor Allah'tan.
Çıkarız o zaman ha.
Bizim bizimki Zümrüt. Baksana çarmına.
Göremedim tam. Tam detaylı bakamadım. Dur şu telefonumu da şu telefonumu da şuraya koyayım ki oraya odaklanmayayım.
Bizim adam Zümrüt dört.
Bizim adam Zümrüt dört biliyor musun?
Güzel.
Hasan şey alsana burada, şey iş yapar.
Söyle. Frost mu?
Tamam ben aldım ben aldım.
Tamam. O zaman ben de Rook'um zaten. Güzel akarız.
Aynen.
Eğer bu maçı alırsa bizim karımıza.
Bu maçı alırsak yeminle söyleyeyim mi?
<laughs> Sen
Diğer maçı da alırsak bitti. Oluyor.
Ee, ben bu maçı alırsak büyük ihtimalle bronz bir olurum. Diğer maçı da alırsam bronz birden çıkabilirim inşallah, Allah nasip ederse.
Karşı çöp çöp. Bu maçı yüzde yüz almamız lazım. Yeminle sıfır otuz iki K D ne oyunu sil amına koyayım.
Hadi bakalım.
Has Ulaş sen sıfır otuz iki K D olsan oyunu silmez misin?
Secure the bomb.
<laughs>
sıfır otuz iki K D kötü ya.
Op four has located the bomb.
Yani ben benim bile K D'm yani ondan yüksek yani.
sıfır otuz iki ne amına koyayım?
Tabi benim oynayışıma göre, günüme göre değişiyor biliyorsun Talla.
Oyuncunun kursuna sokayım amına koyayım.
Benim günüme göre değişiyor yani.
Tamam. Ha.
Bugünü o iyi oynuyorum mesela.
Yarın bir de gelebilir misin?
Ney bu?
Bir de
Neye?
gelebilir misin?
Oğlum rotation'ı niye kapattınız?
Rahat yaşında.
Hayır.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Allah'ım.
Orayı ben kapattım ya, pardon. Var bilerek yapmadım.
Hasan iyi alt sıçtık amına koyayım bu arada.
A A garanti.
<laughs> Pardon pardon, sakin ol sakin ol, alacağım ben bunları.
Hasan sıçtık amına koyayım valla.
Five seconds left.
Şş, sakin sakin sakin.
A garanti.
Sakin, ben burada dururum.
Oğlum ne sakin rotation'ın içine sıçtık amına koyayım.
Ulan bilerek mi yaptım sanki ana, unuttum ne bileyim.
Bomb located by Op four.
O mu aklıma geldi anasını?
Oğlum şu an Plat birde oynuyoruz, farkında mısın?
Ha ben buradayım, sakin kardeşim. Biliyorum da bizimki çıkıp almaya çalışıyor lan. Biri
Ölmesin de amına koyayım.
Karşıdakiler ne?
Ya karşıdakiler mal amına koyayım. <laughs> Plat üçtü, Plat ikiden yukarısı yok.
bak buraya hadi.
Karşıdakiler de iyi mi yok amına koyayım. Hasan bence pikleme. Mal olsalar da belki alabilirler ki.
<laughs> Öyle deme ama işte. Öyle dersen ölürüz kardeşim.
Allah ama bu. Bunu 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 tasdikleyeyim mi illa amına koyayım, onu mu istiyorsun? Ölsem bile mallar. sıfır otuz iki K D ne amına koyayım? Osursam sıfır otuz iki K D'den fazla alırım.
<laughs> Öyle mi? Allah'ını bir osursana kardeşim.
Allah'a bak.
Oğlum.
Oğlum çok vonluyorsunuz. Çok von var. Çok.
Wow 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 wow. Sakin dostum.
Fazla vonluyorsunuz. Hasan burada çok.
Ya değilim, çıktım. Geldim zaten.
Galiba Hasan gelince ele düştü amına koyayım.
Şş, sakinden. Benden faydalanıyor <laughs> namussuz.
Dronluyor.
Dronluyor mu? Burada burada burada.
Dronluyor.
Şurada. Sol, sol tarafa kaçtı.
Bence hiç iyi yerde durmuyor.
Biliyorum da yapacak bir şey yok. Ha şuraya geçeyim bari de ayıp olmasın.
Gel seri.
Oo.
Üstü açıyorlar ha.
Rem. Bak. Lan. Nereden yedim ben? İç şeyden abi.
Üstten yiyorsun, üstten yiyorsun. Gösterme.
Senin ağzına sıçan çocuk ya. Harbiden mi?
Baksana buraya. Aha fuse. Çıkamıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum. Oo, yemedim. Ama bu sefer ölebilirim büyük ihtimalle. Ya abi. O yukarıda, yukarıda Allah'ım. Çok kötü yedim ya. Çok kötü yedim. Talla merdivende, merdivende bak merdivende. Şu, şuradaki merdivende. Üf, alırsın ha. Sen de. Solunda. Helal.
Amına kodum neyim nasıl?
Op four, last stop standing.
Aldınız ya. Bu maçı aldık bu arada Allah'ın izniyle.
fifteen seconds left. ten seconds to go.
Geliyor. Helal. Easy.
Friendlies victorious.
Oğlum ulan mal amına koyayım.
Hostiles eliminated.
Ben çok üstten yedim. Ondan dolayı sıkıntı oldu bana.
Ben üstten vurdum hepsini amına koyayım.
Onun için bir tık kötü şey oldu benim için.
Ben üste çıktım Hasan.
Merdivende bak. Hı hı.
Dedim veriştirdim <laughs> amına koyayım.
İyi etmişsin oğlum, boşver. Neyi, penthouse'u mu seçiyorsun?
Ben toz evet. Sunrise var biraz sakat.
Ne alsak acaba ya?
Sen Rook'a devam ya. Çok iş yapıyor.
<laughs>
Rook. Rook ve Frost. Manyak ikili. Hatta ben Rom'layım mı lan?
Ya Rook iyi ya.
Bunlar Rom'da ya amına koyayım.
Oğlum zaten bir tık romlamış olmadın mı sen zaten?
Rom'ladım evet daha adamı.
Yani romlayayım demene gerek yok bence Talla. Zaten romladın yani.
Ben Rom'layım.
<laughs>
Yok bu maç için diyorum.
Yap. Kafana göre takıl.
Ama bu salaklar da benimle romlamasın amına koyayım.
Bum.
Şimdi ölürler.
Sana söylemek lazım.
Protect the bombs.
Gel.
Adamlar bot gibi oynuyor zaten amına koyayım.
Tamam, bu sefer rotation nereye açıyorduk? Şuraya mı açıyorduk Talla? Rotation.
Yok yok.
Neresi?
Orayı açmıyor. Rotation'ı şöyle açacaksın da bak buradan açacaksın da ölme riski var.
Bu atayım mı bombayı?
Tutabilirseniz açın.
Şurayı.
Tutabilirsen aç. Bak şuraya bak kırdığım yere. Hatta açma, ben benim bomb çatmanım var.
Neyse. Madem sen açtın sıkıntı yok. Ben burayı reinforce diyorum o zaman.
Oğlum yeminle botlara düştük ya la. Hasan'la elo glitch yapıyorum sanki.
ten seconds remaining.
<laughs>
Manyak. Oğlum oynuyoruz işte oğlum beraber işte.
Sanki gördüm.
Sıkıntı yok.
Five seconds left.
Ben Rom'layım ya. Kendime güveneyim Rom'layım var ya bunları öldürürüm ben.
Kendine zaten güven oğlum.
Bunlar çöp
Bomb location.
Ben de şu an, ben de kendime güveneyim şuraya.
oynuyor abi. Ben eğim, ben eğimime kötü derdim biliyor musun? Bunu görünce fark ettim ki benim eğimim çok güzel. <laughs> Hasan bence sen pikleme.
Dur lan, pikliyorduk. Oğlum vurdum biraz ya.
Hasan.
Lan deme öyle işte, deme.
Yeter o kadar.
Ben pikleyeyim ki.
Bak al amına koyayım salak öldü bak.
Ah al işte.
Şunu yap.
<laughs> Benden dolayı ölmedi. Benden dolayı ölmedi.
Amına koyduğum salakları. Niye bomluyorsunuz amına koyayım?
Bir dakika dur lan, çok roamer var. İçeride kimse yok.
Ben diyorum size.
Oğlum ben... Hadi ben çıkıyorum, bunlar niye çıkıyor kardeşim? Herkes ne?
Lan mal amına koyayım.
Aa cam.
Talla. Pencere. En iyisi buraya geçmek. Oo. Şey Frost trap'ini kırdı.
Op four has located a bomb.
Ee, Leon ya da Leon herhalde. Leon ya da Leon. Helal, helal, helal. Çok iyisin. Nereye sıkıyor lan? Dışarıda tabancayla sıkıyor ya Talla. Aşağıda. Yani buranın aşağısını düşün. Tre şey grab attı. Bu oyunda da şu, bu haritada dışarısı çok parlıyor ya.
Hasan biraz sessizlik istiyorum.
<clears throat> Sıkıntı yok. Grab attı buraya.
O olmadı işte ya.
Yapma yapma. Halen grab'te. Drone attı. Namuslu benim yerimi biliyor. Flash attı. Hay senin ağzına tükürem çocuk. İçeri girmeye çalışıyor Talla. Pencere içeri girmeye deniyor. Girdi de öldü.
Öyle.
Boşa girdi. O kadar da flash attı.
Hasan otuz saniye var. Dayanmamız lazım.
Şurası herhalde buranın arkası.
Çok iyi.
Down to fifteen seconds.
Bayağı iyi.
One Op four remaining. ten seconds left.
Giremeyecek zaten.
O öldü gitti.
Five seconds to go.
Giremez o ya. Cici. Cici.
Okey.
Çok iyi.
Time limit expired.
Nice.
Çok güzel bu arada.
Arşı mal dedim mi? <laughs> Mal karışam.
Adam flash attı. Yerimi bildiği halde biri info çakmadı mı gittiyse oraya gelip bakmadı.
Ahmet mi?
Nomad içeri bakmadı.
Adamlar mal mal bak. Adamların K D'si birin, birin üstünde, bir kişinin K D'si birin üstünde. Diğerlerinin K D'si yok amına.
İyi oynadık ama lan gene iyi işte.
Adamlar da çöp. Öyle de bir şey var.
Bizim karımız oğlum. Rem aldım.
Hı hı.
Şimdi değiştireceğim Talla. Ona göre.
Bence Ram değil de sen Finka da değil sen Dokey al. Çok iş yapar. Bu mallar zaten salak.
Doka abla.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bana dur biraz.
Bu adamların eğimi yok. Ve ben eğimi olmadıklarını düşündüğüm için yana oynayacağım. Çünkü eğimleri yok. Fragger oynayacağım.
Oyna kafana göre. Bizim için kar, bizim benim, benim karım.
Oğlum abi savunmada üç maç mı aldık lan? Çüş.
Ama iyiyiz ha.
Çok iyi.
Yani bunu aldık bitti Tala.
Ya çok şeyde konuşmayalım da hazır bir şey olmayalım.
O, o manada demedim. Bunu aldık bitti dedim yani.
Use your drone to locate a bomb.
Bunu alırsak.
Aynen ya, onu demeyelim işte bak. Onu dedikçe Doruk da bana bunu öğretti. Yok olacağım edeceğim falan deyince bu oyunda ters tepiyor amına koyayım.
Ne alakası var la diyelim.
Allah'a bak amına koyayım. Ben kaç gündür zümrüt olacağım diyorum ya <laughs> olamıyorum.
Drone has found a bomb.
Ben de Allah'ın izniyle diye diye düşünüyorum.
Allah'ın izniyle desen okey. Hatta ben niye yana alıyorum ki? Ben sileç alayım. Canı zırhı yüksek. Ölmem amına koyayım. Doğru değil mi?
Yani mantıklı diyorsan sen daha iyi bilirsin.
Ten seconds to insertion.
Canı full, full canı var. yüz yirmi beş canı var.
Maestro son adamımız.
Tamam.
Insertion in five seconds.
Ve şuradaki hatch kırılmış olmuş.
Ben de oynayınca ne güzel elo düşüyor lan.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Oyna diyoruz, oynamıyor oğlum.
Ben daha hemen zümrüt, zümrütlerle oynuyordum amına koyayım.
Biri, biri burada. Oğlum tek başına oynadığın için mecbur yani onlar düşer yani, normal değil mi?
Hı hı.
Onlar normal oğlum. Sen benimle oynamaya devam kardeş. Tabi istersen yani. Ben bir çaldırayım şunları.
İstemek değil de kazanmak önemli işte.
Çalıyor, çalıyor. Çalıyor hepsi yukarıda.
Sen bence adamlarla beraber git. Tek gitme.
Üstte talla. Alırım oğlum.
Alırsın, bunlar deyim yok da. Bot gibi oynuyorlar ya.
Ama harbiden mi? Bak. <laughs> Demeyeydin iyiydi.
Yok oğlum eğim baksana vuruyorum amına koyayım.
Ben bir tık vuramadım.
Eğim nasıl amına koyayım sadece.
O da benlik bir durumdu. Neyse. Allah'ın izniyle sizde. Biri merdivende Talla.
Defuser keşke bana verseydi.
Biri merdivende, seni sol merdiven derken geçti zaten.
Gördüm.
Drone yollasaydın aslında oraya çok daha iyi olmaz mı? Yoksa drone'un yok muydu?
Drone'um var ya. Var var, drone'um içeride.
Bir dakika, benim de drone'um vardı. Ee, benim drone'um bir şey görmüyor. Maestro ş-, e, ken-, ma-, e, Maestro kendi şeyinde.
Bot nereden yeniyorum ben?
Kamerasında. Bilgin olsun. Tamam. Orada biri vardı da geçmiş olabilir. Oha.
Aa adam gözükmüyor lan. Bakayım.
İşte ben de bir, bir tık ondan öldüm işte. Bir tık ondan öldüm ben de.
Allah'ın botu vurdu ya la beni. Takıma kaldı.
Sakin. Info ver de bari adamlara sıkıntı olmasın orada.
Uh, stairs guys. Right, right stairs. Two.
Tamam ben ben hemen şunun drone'unu izleyeyim.
Iron my
Aha.
sağda ya. İkisi sağda, bir tanesi solda.
Stair, stairs.
Aslında arkadan oynasalar alırlar bu arada ha. Aqua'dan.
Söyleyebiliyorsan söyle, ben tam İngilizce olmadığı için.
Adamda aim yok baksana amına koyayım mal gibi <laughs> doğru.
Bizimki kameradan çıksa iyi olur.
Vurun lan. Duvar kırıyor amına koyayım.
Right right nomad no, right right. La haydi oğlum zamana oynayın la hadi la.
İşte solo oynamanın sıkıntısı da bu amına koyayım.
Time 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 time. Aha oturdu.
Ha düştü be.
Drop.
Ya abi abi abi.
Allah'ım botu öldüler ya.
The defuser has been secured.
Cici.
Laki Laki oynamak lazım ya. Kameradan görüyorlar beni amına koyayım.
Bu nasıl oynama şekli lan? Adam her şeyle oynadı anasını satayım. Abi on beş saniye var.
fifteen seconds remaining.
Bir el versek de sorun olmaz ya.
Bu şey güzelmiş bu arada, yakışmış Twitch'te.
Önemli olan ikinci eli vermemek Hasan. Bir el verelim de.
ten seconds. The defuser is now secured.
Neyse.
The defuser is no longer in your possession.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, alacağız Allah'ın izniyle. Sıkıntı etmeyelim.
Bu adam bot bot.
All friendlies have been eliminated.
Vurmayı bilmiyor. Sırf kameradan gördü diye vurdu ha. Başka hiçbir şey yok. I Q alacağım orada.
Ben ben nasıl öldüm biliyor musun? O merdivendeyken bir tık e, adamın beni görme avantajı vardı. Hani
Şimdi şey diyorlar değil mi? Hadi alabiliriz. Aim'le mi tutmuyor? <laughs>
tamam ben e, Dokaybe devam.
I Q aldım.
Haydi devam et sen. Alırız oğlum bak, kendimize güvenek. Sıkıntı değil. Sonuçta karşıdaki insanlar e, eğim konusunda çok da iyi değiller.
Aim, aimless.
Tamam.
Çöpler direkt. İyiler demeyelim.
Sıkıntı değil. Hani şansa bala vurma şansları var olasılık olarak ama e, ama halen öndeyiz.
Tam şansa bala yedi kill almış amına koyayım.
Avantajımız var. Kendimize güvenirsek alırız yani.
İki maç bak üst üste, üst üste iki maç vermediğimiz sürece alıyoruz. Direkt tek kelimeyle.
Ve hani bizim bizim tek avant bizim şu anki avantajımız üçe bir devam etmemiz. Ve iyi vurmamız yani. Bizim takım iyi. Bir tık vurmamız lazım yani.
Vuracağız, vuracağız.
Bunu, bunu vurduk mu aldık yani.
Furkan, Furkan abi mal edeceğim şimdi. Mal mal.
Yani bizim vurmamız gerekiyor.
King olarak ondan iyi.
Herkes kendi görevine düşeni yaparsa sıkıntı olmaz. Alırız.
Güzel. Kitchen almışlar bir de üzerine.
Drone has located
Tamam. Aslında var ya fuse iyi giderdik değil mi?
Hasan şey alsana. M M almışlar. Onu değiştirip bir fink alır mısın?
Alırım ne demek. Söylediğin zaman basacağım. Direkt basmayacağım. Tamam.
Allah'ım botları.
Ben saklıyorum drone'umu.
Bu botlar deyip, bunlara bot deyip bir de yeliyormuşuz amına koyayım.
Lan! Lan kırdı drone'umu, kırdı hayvan.
Benimkini de kırdı.
Oğlum siz gibi
Adam orayı bekliyor.
ten seconds to go.
drone'un yerini bekleyen de ne bileyim. Bilemedim.
Bot amına. Bot gameplay ya.
Five seconds to go.
Yemin ediyorum.
Hayır yani ben olsam reinforce atmaya devam ederdim yani.
Spawn atıyorlar ha.
Found a bomb. Make your way to its
Ses geliyor, dikkat edin.
Tamam ben de beklerim abi, acelem yok.
location and defuse it.
O, o, o olmayan K D L ile spawn atıyorlar. <laughs>
Bak şurada biri varmış ha, şurada biri açmış Allah şurayı.
Biliyorum ya, spawn atıyorlar dedim ya size.
Ben de oradan gider miyim peki?
Gitmez.
Amacım ne? Niçin gideyim ya, öleyim. Orada sıkıntılı o nokta. Sen bana söylediğin zaman sadece söyle, ben finkayı basayım.
Okay.
Biri de ha, yok demiş, tamam. Aşağıya bakayım. Şu an tamam. Sadece orasıymış Allah. Sıkıntı yok.
Stres dolu. Ranked var ya, tam bir stres kaynağı. Ya bak ağır gidiyorum ha, bilerek fink olduğum için ha, haberin olsun. Şurada kimse yok bu arada. Basayım mı?
Bekle. Çok uzak. Furkan abici en, en kolluları gitti.
Tamam. Ben kitchen'ı kesiyorum. Ses kitchen'dan geliyor. Bekliyorum, acelem yok. <clears throat> Şu klavyeyi bir düzelteyim ha. İçeriği reinforcelamamışlar zaten, Allah haberin olsun.
Biliyorum da bizim adam çok fuse atıyor ya.
Saçma sapan bir şekilde değil mi? Hay senin ya.
Öldü bu ama ya.
Bastım ben de o zaman.
Activating adrenaline surge.
Basmayacaktım da. Ya hayır, şeyde ee, Blue var, Blue var, Blue var. Blue var, hayvan herif oradaymış. Blue bar'da. Kamera var mı? Kamera da yok ki arkadaş.
Hasan kameran var mı?
Kameram yok.
Yok. Benim de yok. Blue Bar'daysa basalım ya.
Blue bar'dan sıktı bana büyük ihtimalle. Başka yeri yok. Gidebileceğin tek taraf sol taraftan daha iyi gidersin Talla. Aa.
Aa?
Bala mı peki bu?
Baba şaka mı bu?
Şuna info verin ya.
Açtım ben.
Kaç pingi var şeyin?
Açtım ben.
yüz on sekiz pingi varsa pingi de çok değil Talla.
Varlar bu arada.
Onun pingi de yok adamın. Pi-, pingi yok yani. Şey, pingi var.
Adam pingi var bu arada, yok.
fifteen seconds remaining.
Şey pingi var yok demişim, pingi var işte ya.
You have dropped the defuser. The defuser has been recovered.
Oğlum yana ne yapıyorsun?
ten seconds.
Ha.
Masaya vuruyor adam.
Yalnız amına koyayım Blue Bar'dan vursa ne bok yiyecek?
Aha öldü öldü.
Five seconds remaining.
Lan o yana bak.
Defuser is active.
Adam da kör ha. Öldü bu arada bizim Iana ya.
Bizimkiler de iyice top.
Iana, Iana o nasıl oynayış?
Four last stop standing.
Güzel. Yana tek diye geçme işte. Silahında kal.
Throwing frag.
Iana Van Gam please.
Reloading.
Abi.
Allah'ım.
One friendly operator remaining.
Helal.
Helal.
İşte uf.
Op four
Çok
Allah'ım kalp krizi geçireceğim.
eliminated.
korktum ya, var ya bir tık şey oldum ha.
Allah'ım şu botları eğilmeyek ya.
Bitti bitti.
Bot amına kodukları. Ezmez yazmayacağım.
G G yazdım ya.
Moraller bozulmaz. Çöpler ama ben insan kırmam.
G G yazdım ya sadece. O da klasik.
Çizi yazayım. Ben, ben insan kırmam açıkça söyleyeyim ben.
Klasik ya. Gerek yok ya, ez değildi bu arada, oynadılar yani şey olarak.
Toksik toksik ben toksik bir push değilim açıkça söyleyeyim.
Tala. Yok oğlum, gerek yok bir kere. Verelim hangisine, exclusive şu baraya verelim Fuse'a.
Bu bağra çok iyiydi bu arada şu bro.
Bakalım kaç oldu bizim. Bir dönme hemen Talla. Bir bakıvereyim.
Dönmeyeceğim.
Bir bakacağım hemen.
Hadi oğlum. Eh, çok şükür bronz bir.
Hasan seksen
<laughs> Çok şükür.
Son maç.
Çok şükür bronz bir oldu. Anam, Talla bir. bir.
Ne bir la?
Bir.